Buradaki buzları alacağız ve yenmeye çalışacağız bu oyunu. Hemen şöyle ilerliyorum. Aa, ne oldu şu an hiç anlayamadım. Çok değişik bir olay gördüğünüz gibi ve kocaman oldum. Bu benim yenmem için bir işaret miydi acaba? Bakalım yirmiye gelebilecek miyim? Ve bonusları topluyorum şu an. Bütün hepsini almak istiyorum. Wow. Bu benim böyle çok güzel. Bonus yirmi çarpı bin iki yüz seksen tane elmas topladım. Çok güzel. Bir daha deneyelim. Çok değişik yani, bilmiyorum ne neden öyle bir yola girdim ama hemen bir daha oynayalım. Bakalım hemen ilerliyoruz. Nedense ben de anlamadım neden öyle bir şey oldu ama. Yan yola gir diyorum. Çok ilginç. Kocaman oldum gördüğünüz gibi tekrardan. Bakalım bu, bu bölümü yenebilecek miyim? Çok ol bakalım burada var mı yirmi tane? Bakalım tam da yirmi tane var. Gene toplayalım bonus puanlarımızı. Gene yirmi çarpı bin üç yüz altmış tane topladık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.